Bize mutlak değer içeren üç tane eşitsizlik verilmiş, her eşitsizliğin altında da x'in alabileceği bazı değerler var. Evet, bu videoda x için verilen değerlerin hangilerinin bu eşitsizlikleri sağladığını bulmak istiyorum. Yeşille başlayalım. X'in mutlak değerinin eksi yedinin mutlak değerinden küçük olduğunu söylüyor. Az önce de söylediğim gibi şimdi bu x'lerden hangileri için bu eşitsizliğin doğru olduğunu bulmaya çalışacağım ama bunu yapmadan önce eşitsizlikleri sadeleştirebilir miyiz bir düşünelim. Aslına bakarsanız tüm bunları önce siz denerseniz daha güzel olur. Evet, bir deneyin bakalım, eşitsizlikler sadeleşiyor mu, sadeleşmiyor mu? Eksi yedinin mutlak değeri nedir? Eksi yedi sıfırdan kaç birim uzaktadır? Eksi yedi sıfırın solunda yer alır ve sıfırdan yedi birim uzaklıktadır. Ya da herhangi bir sayının mutlak değeri o sayının pozitifi olacağı için eksi yedinin mutlak değeri yedidir dersiniz ve bunun yerine yedi yazabiliriz. Evet, eksi yedinin mutlak değeri yedidir. O halde eşitsizliğin yeni hali x'in mutlak değeri küçüktür yedi oldu. Şimdi de burada verilen x'ler için eşitsizliği değerlendirelim. X eğer eksi sekiz olursa, eksi sekize eşit olursa, x gördüğümüz yere eksi sekiz yazalım. Eksi sekizin mutlak değeri yediden küçük müdür? Eksi sekizin mutlak değeri sekizdir ama sekiz, yediden küçük değildir, büyüktür. O halde eksi sekiz bu eşitsizliği sağlamıyor. Sırada x eşittir eksi iki var. Bir bakalım. Eksi ikinin mutlak değeri yediden küçük müdür? Eksi ikinin mutlak değeri ikidir ve iki, yediden küçüktür. Bu doğru. O halde eksi iki eşitsizliği sağladı. Eksi ikinin mutlak değeri, eksi yedinin mutlak değerinden küçüktür. Son olarak x eşittir altıyı da değerlendirelim. X'in yerine altı yazıyorum. Evet, altının mutlak değeri küçüktür yedi. altının mutlak değeri altıdır. Peki altı yediden küçük müdür? Evet, küçüktür. X'in eksi iki ve altı değerleri birinci eşitsizliği sağladı. Şimdi sırada ikinci eşitsizlik var. Pembeyle yazılmış. Evet, şimdi videoyu durdurun ve bu eşitsizliği sağlayan x değerlerini kendiniz bulmaya çalışın. İlk olarak x eşittir eksi dört var. Eksi dördün mutlak değeri büyüktür beş. Bir bakalım. Eksi dördün mutlak değeri nedir? dört. Peki dört, beşten büyük müdür? Hayır, değildir. O halde eksi dört eşitsizliği sağlamadı. X eşittir üçü deneyelim. üçün mutlak değeri beşten büyük müdür? üçün mutlak değeri üçtür ve üç, beşten büyük değildir, küçüktür. Bu da olmadı.
Son olarak eksi dokuz verilmiş. Eksi dokuzun mutlak değeri büyüktür beş yazıyorum. Eksi dokuzun mutlak değerini hemen buldunuz değil mi? dokuz. Ve dokuz, beşten büyüktür. Şahane. Eksi dokuz, bu eşitsizliği sağlayan tek x değeri. Son eşitsizlik ise x'in mutlak değeri büyüktür, eksi on altı. Eksi on altı. Evet, bu ilginç bir örnek. Aslında bize verilen x değerlerine bakmadan bile bu sorunun cevabını verebiliriz. Nasıl mı? Bu eşitsizliği sağlamayacak herhangi bir x değeri düşünebiliyor musunuz? Ne dersiniz? Herhangi bir sayının mutlak değeri negatif olabilir mi? Asla. Herhangi bir sayının mutlak değeri ya sıfır ya da pozitif bir sayıdır. Yani x ne olursa olsun eşitsizliğin sol tarafındaki değer ya sıfır ya da pozitif olacak. Ve eşitsizliğin sol tarafında sıfır ya da sıfırdan büyük bir sayı olacağı için bu eşitsizlik her zaman doğru olur. Öyle değil mi? Çünkü sıfır ya da pozitif sayılar eşitsizliğin diğer tarafındaki eksi on altıdan her zaman büyüktür. Kısacası bu eşitsizlik x'in bütün değerleri için doğru olacak. Seçenekleri denememize gerek bile yok dedik ama soruyu tamamlamak için tüm bu x değerlerini deneyeceğiz. Tekrar ediyorum, eğer x sıfıra eşitse burası sıfır olur ve sıfır, eksi on altıdan büyüktür. X'in alabileceği tüm diğer değerler içinse sol taraf her zaman pozitif olur. Şimdi bu son söylediğimi kanıtlayayım. Eksi on beşi deneyelim. Eksi on beşin mutlak değeri büyüktür eksi on altı. Eksi on beşin mutlak değeri nedir? on beş. on beş, eksi on altıdan büyük müdür? Evet. Bu doğru. Sıradaki. X eşittir üç. X'in mutlak değeri büyüktür eksi on altı. Bir saniye, x'in yerine üç koymak, üç koymam gerekiyordu. Evet, üçün mutlak değeri büyüktür eksi on altı. Çok kolay. üçün mutlak değeri üçtür ve üç, eksi on altıdan tabii ki büyüktür. Son olarak dokuza bakalım. dokuzun mutlak değeri eksi on altıdan büyük müdür? dokuzun mutlak değeri nedir? dokuz. Peki dokuz, eksi on altıdan büyük müdür? Evet, büyüktür. Gördüğünüz gibi bu eşitsizlik x'in bütün değerleri için doğru. Burada sıfır bile olsa sıfır, eksi on altıdan büyük olduğu için yine doğru olacak. Özetlemek gerekirse x'in bütün değerleri bu eşitsizliği sağlar. Bu kadar.